Penceresiz kalır kalbimin üstüne taht kurup şehrimi parçalayanlar. Yaradandandır benim öfkemi saklayıp kimseyi üzmediğim yar.
Oğlum.
Ne değer bilir bilmeden halini üstüme üstüme hep geliyorlar.
Aa burada abi.
Onlar bunu iyi sanıyorlar, kendini hep üstün görüyorlar.
Ya çekti ya.
Papatyalar gibi narin ve de kurak bir çöldeki
Hadi lan oradan.
Aha.
mehtap. Sana değmesin istedim üsteledim hallici
Bir daha düştü o, tamam.
Kaldırdım.
olup bitap. Okyanusta girdap çek çek hançeri katlet beni.
Patlayacağım, patlayacağım.
Ben benden kopmuşum hiç
Tamam.
Oyna ya.
olamamışım iflah.
Oyna.
Bekle.
Yapma beni ateşine atma, ne olur üzerime gelme.
Lan çok vurdum. Tamam o patladı. Arkadaşı da geldi abi. Tamam.
Ben zaten yaralı yaralıyam, yapma.
Hadi bakayım. Kazamız mübarek olsun.
Haydi abi yarın çıkarırız zaten. Bu öncelik. Lan lan lan. Ha. Silah lazım silah.
Ben şöyle bir uçtum arkaya.
Adam burada. Biri daha var. Adam burada.
Oğlum burada da varmış, dur.
Tamam bunu da aldım. Bu uçak sahibiydi sanki.
Arda şu ilerlere adam atlıyor.
Watch out! Marked a location.
Tamam abi.
Oynayalım mı şu karşıya?
Ben bir enerji basıyorum abi. Geliyorum.
Ha, adam iniyor.
Adam atlıyor aynen. Baba oradan da adam geldi. Abi adam geliyor.
Of, iki kişi geliyor. Tamam, birinin canı çok azdı, çok iyi.
Tamam. Lan lan lan. Dur abi.
Direkt.
O soldan da adam geliyor.
Şuraya bir tane baygınım var benim.
Marked a location. Watch out!
Baba şurada da kili var beleş.
Dur dur dur, adam geliyor.
Oha, üstteki vurdu beni. Bak ah. Bak bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor orada.
Marked a location.
Tam dipte. Dipte.
Mermi bitti.
Aldın onu. Tamam, bir tane daha var. Onu da aldın. Aldın onu. Hadi be.
Mermi bitti. Mermi.
Oğlum bu ne lan burada?
Abi mermi bitti.
Lan mezarlık yaptın.
Ben kaç kişi baydım abi, şuna bak. <laughs> Kilimi de çaldı pezevenk.
Oğlum mezarlık yaptım burayı.
Abi ben orada daha ne yapayım?
Ha oradalar, oradalar. Orada, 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 orada baygını kaldırdı.
Mermim olsa. Abi acele etme. Acele et. Oynayalım.
Bir baygın.
Tamam.
Kaldırıyor şu anda. O köşede kaldırıyor. Göreceksin sen.
Tamam.
Allah belanı olan beni nasıl çekti? Puh.
Don't give up.
Arda orada köşede duruyor.
Your teammates can still recall you.
O köşe şey var ya, çıkıntı. Orada duruyor. Aa, çekememişim. Tamam. Helalsin. Git şunlara bir bıçak salla.
Oğlum siz bizi tanımıyor musunuz? Tanıyacaksınız. Merak etmeyin. Hı.
Ama var ya, ilk fight'ta yemin ediyorum 10 numaraydı senin orada.
Tamam.
Geleni baydın geleni baydın ya. Derken arka taraftaki
Evet.
Thanks.
adam sıktı bana. İkidir ben öyle bir sıkıntı yaşadım.
Kayıt açık. Hah. Tamam. Tamam açıkmış.
Dur bakayım.
Senin de açık değil mi abi?
Bölge 3. 4. Aynen benle beraber 4 şu anda.
Tamam ben de geldim 6 o 5 oldu. Abi bunlara ortayı salmayalım.
Bana geliyorlar.
Canı yok.
İkiler.
Help!
Abi burada abi. Ya çekti ya. Araplar bunlar.
Hadi lan oradan.
Ha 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 helal.
Thanks.
Şimdi killer gider.
Yok alana doğru zaten o da.
Abi anlatalım lütfen.
Ha biri uçuyor.
Baba uçuyor. Tamam düş yeter artık, çok uçtun sen.
Evet aşağıda olması lazım.
Evet. Tamam. Kaldırılması var ya.
Awesome.
Bir daha düştü o, tamam.
Kaldırdım. Ha, tamam.
Bir daha düştü o.
Tamam.
Bak Gronus'tan sıkacak sana. Bekle, Gronus'taki gerçek.
Kaldırma seni taramadı.
Çok iyi.
O Roxy. Arkaladım ama ben seni. Bilmiyordum ki benim. Ay konuşamadım. Orada olanı bilmiyordum.
Benden bomba.
Bembeyaz.
O acaba aşağıda vurduğumuz vardı ya kaldırması olan.
Evet.
Bu değil ya. Arkadaşı orada olabilir mi diyecektim. Ses çıkartmıyor. Bence. Aha. Oğlum o ne denedi? AMR mi denedi o bana?
O, evet.
Canıma bakar mısın?
<gasps> Abi sen öldün mü?
Oğlum canıma bak.
Adam nerede?
Anlamadım. Şuralardan bir yerden sıktı.
Marked a location.
<clears throat> Dur oynayacağım. Aha uçuyor. Uçuyor uçuyor.
Abi
Marked a location.
lan canı yok.
Geldim bekle. Geldim bekle. Abi ne sıktı o bana? AMR değil mi?
AMR evet. Olabilir.
2, 4, 5.
Çok ağır.
5 kişi, 9 kişi. Geliyor geliyor. Orta binaya doğru gidiyorum direkt ben ya. 11 oldu. Şu arkaya gidenler oldu. Gel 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 gel.
Bende o uçma şeyi yok.
Lan onu nasıl alamadım lan?
Ama abi acayip az oyunun sesi ya.
Evet Arda, onu ben de shit şu an fark ettim.
Dur bakayım abi bir şey yapayım. O şimdi bir mikrofon açayım bakayım. Zaten oyunun sesi yok gibi bir şey. Giderse de gitsin. Aa abi oyunun sesi geliyor. VP'yi kapatalım. Adam burada la.
Oğlum sen nereye gittin ya? Olsun, sen relax takıl bu maç.
I'm recalling a teammate.
Ben kaydı kapatayım.
Thanks.
Kanalımı da açıyorum. 15-20 tane sayfa. Biz ders sürecinde o oynuyor arkada. Ondan o baga girdi herhalde diyor.
Adam indi.
Aa adam geldi.
Üste. Bu bizi vurduydu. Beni vurandı bu.
Tamam. İşte mutlaka baga girmiştir de.
Ya olabilir olabilir.
Herhalde öyle bir şey. Galiba terbiyesizleşme.
Algoritmaya kendini kabul ettirmek.
Marked a location.
Ses var Arda. Arda adam burada.
Marked a location.
Geldim abi.
O adam beni gördü mü lan?
Gördüm.
Ha geliyor.
Gözlerim yanıyor.
Şöyle geçiyor.
Solda adam var.
Groza sıkıyor.
Yukarıdakiler abi bunlar herhalde. Evet. Aha.
Bir daha düştü. Biri şurada.
Marked a location.
Ağaç arkası.
İyi tamam.
Patlayacaksın, patlayacaksın. Tamam.
Oha iki var.
Biri geyik de geliyor. Dönüş lan hadi. Tamam.
Awesome.
Tamam bunu da aldım. Oğuzhan ne haber? Aa bunlar bitti mi?
Evet, mid çatı şeydeydi. Öne doğru gitmemiz lazım. Acil onlar çıkacak.
Tamam.
Biri hemen önümde burada.
Marked a location.
Diğeri midden atladı yeşil evden. İkisi de burada. Biri sarı evin orada, biri önümde çitte.
Tamam. E bu önümde. Oynayayım mı abi?
Bekle.
Oyna ya. Oynadım ben.
Bekle.
Help!
Lan çok vurdum. Tam o patladı.
Watch out!
Arkadaşı da geldi abi. Ah helal.
Tamam, aldım onu da.